Ben buna hayatta küsme diyebilirim. Embitter'ımın acılaşma, benim seçtiğim insana oy vermediklerine göre bunlar aptal olsa gerek. Öbür tarafta aynı şeyi benim için söylüyor. Takım tutar gibi. Yani kim Beşiktaşlı Fenerbahçeli olmaktan vazgeçiyor. Buna kızmak, buna kızmak, depremzedeye bir şey söylemek. İşte ne bileyim başörtülü insanı kafasının içi örümcek kafalı demek. Ya da benim zaman zaman yaptığım gibi İzmirli seküler, seküler teyzeyle alay etmek yani onun da bilmediğini söylemek aynı saçmalık aslında. Yani niye bilelim ki zaten? Aslında bir toplumsal bir depresyondan bahsediyoruz. Sizce Türkiye'nin şu an yüzde kaçı depresyondadır? Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Şanslı bir azınlıktansanız eğer iyiyim diyebilirsiniz. Ya iyiyim ama içimde bir can sıkıntısı, adını koyamadığım bir keyifsizlik, bir hayattan zevk alamama durumu var demeniz yüksek ihtimal. Daha yüksek ihtimal olansa kaygılıyım, endişeliyim, öfkeliyim ve korkuyorum demeniz toplum olarak gerçekten çoğumuzun iyi hissetmediği günler yaşamaktayız hem de uzun süredir. Bu keyifsizliği konuşalım istedim. Psikiyatr Doktor Alper Hasanoğlu'nun bir kez daha ee, güzel ofisindeyiz. Alper Bey merhabalar. Merhaba, hoş geldiniz. Neresinden baksanız yarısının büyük bir hayal kırıklığı yaşadığı bir ülke haline geldik. Bunu da seçim sonucu üzerinden okuma yaparak söylemiyorum. Ama seçim sonucundan sonra yaşananlar dolayısıyla Hı -hı. söylüyorum. Çünkü birine oy verirsiniz, kazanılır, kaybedilir. Ama sonrasında özellikle muhalefette yaşananlar... Hı -hı. O %50'yi daha kızgın, hayal kırıklığını daha büyük hale getirdi hı hı. ve artık çevremdeki insanlardan ben haber de izlemiyorum, siyasete hiç bakmıyorum cümlesini ben mesela çok daha hı. sık duyar oldum. Evet. Bu kadar büyük bir hayal kırıklığı, bu kadar büyük bir öfke ve tamam ne hali varsa görsün herkes hı hı. diye tanımlayabileceğimiz, Ruh haliyle ilgili ne söylersiniz Hı. ve bunun olası sonuçları ne olabilir? Aslında ben buna hayatta küsme diyebilirim. Emirtilman acılaşma, i̇şte Almanya birleştiği zaman Doğu Almanlar çok büyük bir umut yaşamışlardı. Yani onlar da Batı Alman kardeşleri Hı. gibi daha refah düzeyleri yükselecek, ee, harika işleri olacak, onların da işte yaz-kış tatilleri olacak, kapıların önünde güzel arabaları olacak, çocukları çok iyi okuyacak filan. Ama Batı Almanlar, Doğu Almanları hiç de öyle kardeşleri gibi bağırlarına basmadı. Yani hatta ve hatta ülkedeki göçmen grupları içinde onları en arka sıraya koydu. Aileler dağıldı, gençler uyuşturucu batağına saplandı, insanlar işsiz kaldı. Ve korkunç bir acılaşma, onları embitterment diye tarif etti. Ve ben bunu göçmenlerde, hı hı. yani işte giderim 4-5 sene 5 sene hı hı. çalışırım, bir daire, bir e, ev alırım. Bir de dükkan alacak param olur giderim memleketime güzel bir hayat sürerim diye düşünen ama 20 yıl orada yaşadıktan sonra hala devletten yardım alarak yaşamak zorunda kalan ve hayata küsen o acılaşma içinde hayata küsen insanları gördüm. Bizde de benzer bir şey var. Şimdi hayata küsme ya da acılaşmanın diğer bir kriteri de gelecekle ilgili umudunda hı hı. E, sanki ortadan kalkması hı hı. gibi bir şey. Hı hı. Ve gelecekle ilgili umut ortadan kalktığı anda insanlar hiçbir şey yapabilecek motivasyonu yataklarından bile ya da evlerinden çıkacak gücü enerjiyi bulamıyorlar. Nereye yöneleceği belli olmayan öfke ama ne motivasyon var ne enerji var ve öfke yöneltecek kitle de yok. Yalnızca intikam fantezileri. İşte birilerinin ölmesini istemek. Mesela depremde iktidar partisinin oy verdiler. Daha çok diye lanet olsun size verdiği yaptığımız yardımlara tabii. keşke daha çok ölseydiniz dendi. Öfkenin ne kadar yanlış bir yere yönelmesi. Aslında yönelmesi gereken bir öfke de yok. Bu bir durum. Demokrasi böyle bir şey zaten. Yani demokrasi iyi bir rejim değil ki en kötülerin arasında en az kötü olan rejim. Bizi yeteri kadar manipüle edip kandırabilen ve bizi ikna eden insanlara oy veriyoruz. Evet. Şöyle diyoruz. Ya benim seçtiğim insana oy vermediklerine göre bunlar aptal olsa gerek. Öbür tarafta aynı şeyi bilmiş, söylüyor. Takım tutar gibi. Yani kim Beşiktaşlı Fenerbahçeli olmaktan vazgeçiyor. Beşiktaş 20-15 senedir şampiyon olamıyor ama beşiktaş'ta olmaya devam ediyor. E aynı şekilde CHP'li, Adalet Partili ve AKP'li olmaya devam etmiyor mu bu insan? Tabii. Şimdi burada nerede kaldı akılla seçim? Ona kızmak, buna kızmak, depremzedeye bir şey söylemek. İşte ne bileyim başörtülü insanı kafasının içi örümcek kafalı demek ya da benim zaman zaman yaptığım gibi İzmirli seküler seküler teyzeyle alay etmek yani onun da bilmediğini söylemek aynı saçmalık aslında yani niye bilelim ki zaten yani biz neden bu ülkenin nasıl yönetici, yönetilmesi gerektiğini bilmek zorunda olalım ya ben yalnızca e, hangi kitabı okumak istediğimi ee, nasıl bir pantolon giymek istediğimi nerede tatil yapmak istediğimi hangi bu hafta sonunu çocuklarımla nerede geçirmek istediğimi düşünebilmek istiyorum ya 1997 yılında biz İsviçre'ye ilk gittiğimizde şimdi biz her şeyi biliriz ya o zamanlar bu kadar umutsuz değildik. O yüzden Genelkurmay başkanını da herhangi bir e, kuvvet komutanının ismini de İstanbul Emniyet Müdürünün ismini de mi ettin tam tam falan. Biliydebiz yani onları yani <laughs> evet, biliyorduk. Evet. Ve gittik İsviçre'ye o şeyle refleksle anında İsviçre'nin başbakanı <laughs> cumhurbaşkanı gel herkesin ismini öğrendik. Sonra bir gün bazen de Migos'ta kuyrukta bekliyoruz eşimle, Cidem'le. Cidem dedi ki ya iki önümüzdeki dedi cumhurbaşkanı değil mi? Saçmalama be dedim. Daha yeniyiz 2-3 aylık. Koca Cumhurbaşkanı evet. kuyrukta ne Kurgut. işi var? Yani olacak şey mi? Biz de dükkanı kapatırlar. Zaten <laughs> gelmez de. Gelmez de. Hani, geldi. gel. Baktık hakikaten öyle. Adam elinde iki Migos olması bekliyor. Adamı tanımıyorlar. Ya ben niye tanımak zorundayım ya Cumhurbaşkanı? Yönetin arkadaş şu ülkeyi ben de keyfime bakayım. 97 yılında belki hatırlarsınız. Öcalan'ın idam kararı hı, hı e, uygulanmayacak diye meclisten karar çıktı. Ben e, Bazel Radyosu çalmaya başlar sabah 7'de uyanırım. 7'de Bazel Radyosu'nun haberleri birinci haberdi o gün. işte PKK'nın lideri Öcalan idam kararı uygulanmayacak. Birinci haber Sivice'de. İkinci haber şu. Bazel Üniversitesi'nin çevresindeki bisiklet alan ve park alanlarının yetersizliği e, yetersizliği nedeniyle belediye meclisi alan bisiklet, park alanlarının genişletilmesine karar verdi. Şimdi bakın birinci haber Öcalan diye olay olmasa oradaki birinci haber bisiklet park alanlarının genişletilmesi. Ya ben çocuğumun böyle bir yerde büyümesini isterim. Yani şuradaki Arnavutköy'deki valelerin birbirini öldürüp öldürmediği ile ilgili e, meseleleri duymak değil ya da 2-3 gün evvel Arnavutköy'de bir, iki çocuk öldürüldü. Onun haberini görmek değil, hakikaten park alanlarının genişletilmesiyle ilgili, bisiklet park alanlarının genişletilmesiyle ilgili bir şeyi Duymak isterim. Benim kızım şey dedi. Baba ben bu ülkede kendi zekamın gerilediğini hissediyorum. Ben gitmek istiyorum dedi. Tamam kızım dedim. Ne diyebilirim ki? Öfkemizi yanlış kişilere mi yönlendiriyoruz? O zaman size sormak isterim. Bence yanlış olan öfkelenmek orada. Demokrasi rejimi söz konusuysa yani birilerinin oy vermesi üzerine biri seçilecekse birileri bir şeyden memnunsuz olacak. Şimdi o yüzden... Yani o zaman demokrasiye kızalım, öfkelenelim. Yani demokrasi var, öfkelenemez. Demokrasi iyi uygulanıyor, kötü uygulanıyor meselesinden çıkarak konuşuyorum. Öyle ya da böyle demokrasi söz konusu olduğunda bu olacak. Yani o yüzden yanlış kişi öfkelenmek değil, burada öfkelenmek yanlış. Yani sen iyi örgütlen, eğer bu kadar çok istiyorsak, bu kadar öfkeleneceksek, öfkelenmek yerine hepimiz çalışalım. Yani hiçbir şey yapmayacağız, oturacağız. Ben kendi adıma konuşayım. İşte Arnavutköy'ün bir tane kafesinde oturacağım. Arkadaşlarımla benim bana benzer arkadaşlarımla oturacağım. Bıdı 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 konuşacağım. Sonra da diyeceğim ki niye oy vermiyorlar? Yani madem başka bir yere oy vermelerini istiyorum ve oy vermezlerse kızıyorum. Önce benim bir şey yapmam lazım. O zaman ya bu kadar uğraştım, bu kadar anlattım ama olmadı deme hakkına sahip olayım. Hem böyle oturacağım, rakabalığımı yapacağım. Yani bebekte Sonra da insanlara kızacağım. Yani bu çok ayıp bir şeydir. O yüzden burada zaten öfke olmamalı. Yani öfke yöneltmek yanlış. O yüzden yanlış bir yere falan yönelmiyor. Ama öfke niye var? Öfke aslında depresyon belirtisidir. E, dikkat edin. Kadınlardan ziyade erkekler öfkeli. Male depression, erkek depresyonu diye bir şey vardır. Kadınlar depresyona girdiklerinde kendilerine kızarlar. Kendilerini suçlarlar. Erkekler ise depresyona girdiklerinde ötekini suçlarlar. Kendileri değil başkaları suçludur. Bağırıp çağıran, öfke kusan ve cezalandıracağını ona gününü göstereceğini söyleyip bağırıp çağıranların %95'i erkek. Belki daha fazlası. Yani ortada depresif erkekler var. Bu depresyonun sebebi ne? burnout diyebiliriz, tükenmişlik diyebiliriz. Gelecekten umudu kaybetmek Hı. diyebiliriz. da belki işte embitterment acılaşma diyebiliriz, hayata küsme diyebiliriz. Ama yaşanan şeylerin insanları depresif, toplumsal bir depresyon, toplumsal bir tükenmişlik yaşıyor olmamızın belirtisi. Erkek çünkü kendinde bir şey aramaz çoğunlukla. Ben ne yaptım demez. O ne yaptı diye sorar. Maalesef böyle aslında bir toplumsal bir depresyondan bahsediyor. Sizce Türkiye'nin şu an yüzde kaçı depresyondadır? Yani bunu tabii söylemek mümkün değil ama yani toplum, bütün toplumu yönetecek bir depresyon içinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Yani etkileyecek kadar çok insan depresyonda. Para kazanabilecek durumda olanlar bile kısa yoldan para kazanmaya çalışıyor borsadan kazanmaya çalışıyor. Bitcoin'dan kazanmaya çalışıyor. Dolar'dan kazanmaya çalışıyor. Yatırım yapayım. Yatırım yapan bile startup bile diyor ki ya bu 5 senede şuraya çıksın da satayım da çalışmayayım diyor. Yani çalışmamak üzerine kurulu bir, çalışmak istememek üzerine kurulu bir durum söz konusu. Peki sizce bunun sebebi tembellik mi yoksa çalışsa bile Emeğinin karşılığını yeterince alamayacağını düşünmek mi? Az i̇şte o önce... tükenmişlikle ilgili bir şey. Evet, emeğinin karşılığını alamayacak. Çünkü her an bir şey olabilir ve elindeki gidebilir. Her an. 10 gün içinde bir şey çok yükselebilir. 10 gün sonra birdenbire batabilir. Bırakın gelecek sene. 10 gün sonra ne olacağını bilmediğimiz bir hayat yaşıyorsak, artık yani artık dükkanı kapatıp gitmek mi lazım bilemiyorum ama çok zor. Yani şimdi e, kira meselesi. Ev sahibi de olsanız mağdursunuz, kiracı olsanız da mağdursunuz. Ben ikisi birden Yüzde yirmi üstüne Tabii. çıkamazsınız. İyi de hani gerçekçi değil. Ev sahibinin istediği artışı yapsa birisi Kendi mağdur olacak. kendisi mağdur olacak. Öyle bir maaş yok ki. Öyle bir zam yok. İki sene sonra ben ne olacağını çok merak ediyorum. Yani İstanbul'da kim hangi evde yaşayabiliyor olacak? Değil mi? Yani öyle bir yani CEO'ların aldığı maaşların devlet memurlarına ve işçilere verilmesi lazım ki insanlar gece kondularda yaşayabilsinler. Yalnızca bu bile korkunç bir tekinsizlik yaratıyor. Ev yalnızca geceleri uyuduğumuz, sabah uyanıp kahvaltı ettiğimiz yer değil ki. Emniyet duygusunun, güvenlik hissiyatının var olduğu bir mekan kapalı ve ben dış dünyadan gelecek olan tehlikelerde korunuyorum. Geleceğim garanti burada yaşıyorum ve aidiyet hissediyorum. Ya böyle bir aidiyet hissetme şansım yok ki. E şimdi ben bir yerden çıkmak zorunda kalacaksam burası nasıl benim yuvam olacak? Nasıl kendimi yuvamda hissedeceğim? Nasıl kendimi emniyette hissedeceğim? Kendimi emniyette hissetmediğim yerde ben nasıl huzurlu olabilirim? Nasıl mutlu olabilirim? Nasıl iyiyim diyebilirim? Nasıl mesela diyebilirim ki ya işte Mutfağımdaki fayans da eskidi. Ben onu bir yaptırı vereyim. E gelecek sene çıkartılacaksam Tabii. ben nasıl mutfağımdaki fayansı yaptıracağım? Yaptırmazsam sevmediğim, hoşuma gitmeyen bir yerde öylesine geçici, göçmenmiş gibi, göçebeymiş gibi yaşamak zorundayım ben. Ha. Göçebe haline geldik biz tekrar. Zaten göçebe bir toplumuz. Tekrar göçebe haline geldik. Komşuluk yok, dostluk yok, Akrabalık yok. Ben niye komşuma yatırım yapayım ki? Geleceksen o benim komşum değilse, olmayacaksa ben gitmek zorunda kalacaksam. Niye onları hafta sonu davet edeyim? Gel bir çay içelim, börek yiyelim diye. Siz nasıl hissediyorsunuz? İnsan neşelenme konusunda hafif bir suçluluk duyuyor. Yani hı hı. hani iyiyim derken ayıp mı ediyorum aslında acaba falan diye bir düşünmeye başladığımız dönemler. İnsanların gerçekten açlık sınırında yaşaması siz işte güzel ofisinizde dediğiniz zaman bile bir utanma duygusu yaşıyor. Yani burada insanlar neler yaşarken ben güzel bir ofiste, güzel bir evde oturuyor olmakla ilgili suçluluk, e, suçluluk duyuyorum. Evet. Ve hatta yalnızca ben bunun suçluğunu duymuyorum. Hatta bununla ilgili suçlanıyor da oluyorum. Gayet normal hayat süren bizlerin başka insanların, insanların çoğunluğunun çok kötü şartlar altında yaşıyor olmalarından dolayı normal şartlarda yaşayan bizler sanki acayip bir refah içinde ve başkalarının acıları üzerine inşa edilmiş bir hayat yaşıyormuşuz gibi duruyor. Ülke öylesine büyük bir yoksulluk içindeki sanki ben çok sıra dışı bir şey yaşıyormuş konumuna düşüyorum. <laughs> gibi geliyor.